Bu görmüş olduğunuz 60 wattlık olan kırmızı versiyonumuz. Üst tarafta wattı istediğimiz şekilde arttırabiliyoruz veya azaltabiliyoruz.
Bu watt verdiği gücü gösteriyor.
Verdiği güç birim santimetre kare alana ne kadar verdiği enerji ise o kadarı göstermiş oluyor. Pulse dediğimiz kısım var hocam. Burası milisaniye. Saniye birimi olarak pulse termal rahatlama süresi.
Aralığını gösteriyor.
Yani bant genişliği diye dediğimiz de şey aynı zamanda.
Anladım.
Ne kadar derinde çalışacaksanız mantık o. Derinde olanla çalışacaksanız kılcal damar o kadar uzun süre kalması gerekiyor. Ne kadar yüzeye yakınsa işte o kadar kısa süre kalması, vurçek şeklinde olması lazım.
Kısa süre. Anladım.
Frekansımız da burada. Buradakinde 5'e kadar artıyor. Saniyede 5 atışa kadar çıkartıyoruz. Mevcut olan wattı şu anda diyelim ki 10 watt yaptım ve 5 Hz yaptım. 2 Hz 10 bölü 5'ten her bir tanesi saniyede 2, 2, 2, 2, 5 çarptı 10'u yaptı.
Bir saniyede 10 yapıyor. Bu da hızlı iyileşmesini sağlıyor. O bölgenin ödemini azaltmak için.
Çok iyi ısındığı zaman yani söyleyin değiştir diyelim.
Isınırsa söyleyin bana. Evet, gerçekten şey yapıyor, ödemi azaltıyor.